Selamünaleyküm herkese, Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Satyr firmasının yapmış olduğu Queen of Persia aromasını deneyeceğiz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca yorumlarınız da her zamanki gibi çok değerli olduğunu da şimdiden belirteyim. Satyr firması bildiğiniz üzere bir Rus firması olan çok güzel bir marka. Hatta şöyle söyleyeceğim, diğer Rus firmalarına göre aromaların gerçekten çok gerçekçi geldiğini ve tütün yapısının birçok şeyinin özel olduğunu size belirtebilirim. Bugün bir değişiklik yaptık. Lülenin dolumunu da şu şekilde, gerçi elimde basit bir şekilde göstereceğim de neyi nasıl yaptığımı daha çok anlatacağım size. Şöyle söyleyeyim, Queen of Persia ne aroması biliyor musunuz? Bir şeftali aroması ama tatlı bir şeftali aroması ve benim şu ana kadar deneyimlediğim kadarıyla da gayet hoş, gayet lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Kendisi Sweet Peach dediğimiz tatlı şeftali notalarını fazlasıyla taşıdığını söyleyeyim size. Bunu bir shot lülede az bir tütün kullanarak yaptım. Belki şu anda böyle yakından çok çekmiyorum ama inşallah video izlediğim zaman ben de göreceğim ama inşallah video izlediğimde de güzel bir şekilde görünecek. Şu anda buradan göremiyorum tabii ki ama çok güzel bir dolum yaptık burada. Az bir dolum yapıyorsun. Lotus'la içiyorsun. Bence çok kaliteli bir performans sağlayacağımızı da düşünüyorum. Hemen geçelim ve içelim. Şimdi geldik sizlerle beraber bu Queen of Persia'yı deneme. Bu arada isim de, bunu gerçi birkaç yerde daha söylemiştim de ismi de çok manidar bir şekilde seçmişler. Queen of Persia. Yani Pers kraliçesi. Şimdi biz bunun Pers prensini biliyoruz. Prince of Persian diye. O sağ olsun bizim yıllarca oynadığımız bir oyundu. Ondan sonra Assassin's Creed'e evrildi. Bu bilgileri de yine her zamanki gibi gereksiz bilgileri de size vermeyi seviyorum. Yanımızda bu tarz tütünleri genelde denediğimiz zaman eşantiyon olarak gelen Zeynel Bey var yine. <laughs> Ya söylerken bir keyiflendi, bir mutlu oldu. Zeynel'cim hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Veysel'ciğim. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl gidiyor? İyisin inşallah.
Seni sormalı. Sen nasılsın?
Çok şükür, teşekkürler. Senin özellikle kokuya baktığın anda, bu arada ben birçok şey eksik söyledim bilerek.
Evet.
Çünkü dedim ki ben nargile açarken bu sefer de Zeynel konuşsun. Mickey Mouse denilen bir kömür içeride, iki kömür dışarıda olmak suretiyle tamamen size gösterdiğim dolumla hazırladım. Onları da söyleyeyim. Kokuya baktığım zaman çok hoşuma gitti. Lakin bunu Zeynel'cim senden ricam başlarsan anlatmaya. Ben burada biraz nargile açacağım da. Bana çünkü şey diyor, sen anlatırken ben nargile açayım dedim. Ya ya.
<laughs>
Hani tersini yapacağız. Hadi.
Güzel. Nargile güzel.
<laughs> Yine başladı.
<laughs>
Yine başladı. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Tamam kapatın, çok güzel. Yok, Zeynel daha önce içmedi bu aromayı.
Evet.
Hani haberiniz olsun.
Satyr'in bu aromasını denemedik. Hiç satyr içmedik değil tabii. <laughs> Öyle bir söyledin ki.
Zeynep, bu benim herhalde 65. Satyrim falan oluyor.
Satyr, evet.
Ben
Sen fazla denedin, evet.
biraz gereksiz deneme yaptım.
Ama
Yarısı evde boş, 30 tanesi falan boş duruyor yani.
evet, fazla bir satyr deneyimledin. Güzel satyrlar, güzel aroma, güzel tütün, yapısı güzel, güzel bir koku geliyor. Zaten içeri girdiğimde sana belirttim. Hemen zaten anlamışsındır. Dedim ki bugünkü tütünün kokusu güzel, değil mi? Lezzetli. Umarım tadı da öyledir. Ki satyr genellikle kokuyla tadı bağlaştırıyor. Yani çok böyle.
Satyr bizi şimdiye kadar çok yanıltmadı be.
Evet, yani böyle kokusuyla tadı apayrı.
Şimdi Satyr'deki bu arada hani sen konuş diye yapacağım bunu.
Sözümü böldün.
Yok, sen konuş diye yapacağım bunu özellikle.
<laughs>
Hani ben açarken daha da sen konuşsun. Ben birazcık daha böyle sırtımı yaslayıp daha keyfime bakacağım bu sefer. Zeynep'ciğim, Satyr'de birçok dolum denedik. Bir sürü şey denedik.
Evet.
Neyse devamını sen anlat. Yani bu dolumu neden yaptım?
<laughs> Bana bıraktı.
Hayır, bu dolumu neden yaptık? Ya da bu lüleyi neden kullandık? Ne oldu? Ne bitti?
Güzel. Satyr'de birçok dolum, birçok tütün, birçok setup, ısı yönetimi denedik. En son karar verdiğimiz, senin de deneyimleri sonucunda ulaşmış olduğumuz en iyi setuplardan bir tanesi bu. Hem delikli hem evet, hem Lotus.
Güzel bir cümle kullandım.
Bununla ilgili ısıya dayanıklılık, temas, aroma yoğunluğu en iyi biz kendi deneyimlerimize göre söylüyoruz tabii bu arada. Siz farklı deneyimleyebilirsiniz.
Bu arada biliyorsun ben bayağı bir deneme yaptım bununla ilgili.
Evet evet.
Hatta biraz kafayı kırmıştım ben bununla.
Onun için söylüyorum zaten.
<laughs> Şöyle kafayı kırdım. Şimdi ben Satyr'i çok eskiden beri biliyorum bu arada. Satyr'i bayağı bir önceden beri biliyorum ama Satyr'i bir türlü şey getiremedik biz. Nasıl diyeyim sana? Kıvama getiremedik. Yani bana göre kıvama getiremedik. Yani o Satyr'de istediğimiz...
Tam anlamıyla o performansa ulaşamadım.
Mesela şey diyorduk ya, Satyr'de bir şey var yani. Hani mesela hatırlarsın sen daha önceden belki hemen yanında sipsini de ben getirdim canım benim.
Sipsim. Teşekkür ederim Eser.
Kalkarsın şimdi ayak sesi. Zeynep burada bir de özellikle yürüdüğü zaman böyle bir ses çıkıyor. Tabii genelde storylerde şeyde kestiğimiz için bunu tak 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 diye. <laughs> Şimdi satirlerde özellikle şunu fark ettik. Ne, çekimi çok rahat olduğu için mi değişik geldi? Çok serbest dolum yaptım ama dikkatini çekerse böyle dilde bir nektarimsi bir tatla başladı benim için.
Ben bu tarz çekimleri seviyorum.
Ama kimyasallığı pek görmedim ha. Tütünü yorumlamıyorum ha. Bilerek yorumlamıyorum şu anda.
<laughs> Ben yorumlayacağım mı? Ben de yorumlamıyorum. <laughs> Kim yorumlayacak o zaman?
Vallahi biriniz çıkın yorumlayın ya. Ben karışmıyorum artık.
<laughs> Kullanım deneyime gel.
Bu arada şunu söyleyeceğim.
Orası yarıda kaldı biraz.
Ha, orasını da yarıda kaldı. Şimdi bir sürü deneme, deneyimleme şansım oldu. Abartmıyorum size, herhalde 300 gramı 400 gramı falan heba ettik yani. Çünkü mesela şu oluyor. Satiri karışıma koyduğun zaman cidden bir teknik var bu işin içinde.
O çok önemli.
İşte satiri bir şeyin yanına koyduğun zaman bir şey yapman. Bu arada böyle bir gizli bilgi gibi değil ha bunlar. Bunları bana da bakın, ben bazen videolarda şunu da söylüyorum. Hakikaten bunları sormayın bana. Çünkü bunları benim yanımda olacaksın. Ben göstereceğim, edeceğim. İşte mesela Zeynel'le biz bunu yaptığımız zaman ilk zamanlarda işte Zeynel şöyle doldur bir dene. Sen beğenebilirsin, beğenmeyebilirsin. Onu da bilmiyorum.
Beğenmediğimiz durumlar da oldu, değiştirdiği.
Tabii yani Bak Zeynel şunu şöyle. Zeynel en son dedi ki evet dedi Veysel. Hakikaten dedi bu şimdiye kadar Satyr'den en iyi aldığımız performans oldu. Satyr'de benim en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi tütün şerbeti çok iyiymiş. Yani bütünleşmiş adeta. Satyr akma yapıyor, yapmıyor değil. Bak altını çizerim ama öyle bir şekilde bir aromayı yedirmişler ki o tütüne akma da yapsa tatta kayıp pek fazla olmuyor.
Olmuyor.
Bak Kraken'de oluyor.
Olur. Boşta.
Bak Bonch'ta oluyor. Yani o sıvı akıma ciddi anlamda oluyor. Hadi diyelim ki Trofimos'ta çok olmuyor. Çünkü Trofimos biraz tütünü tutuyor. Trofimos adamı tokatlıyor, yine vermiyor onu.
Trofimos ve Tangers'ta olmuyor.
Tangers'ta da olmuyor. Yani hiç akma görmedim hayatımda Tangers'ta.
Yok.
Tütün düşmüş ama akmamış hiç.
Akmaz.
Ama baktığın zaman Satyr aktığı halde tat kaybı yok. O çok farklı bir yapıya sahip. Ve en iyi deneyimi bunu bulana kadar gerçekten yani yarım kiloya yakın bir tütünü çöp ettim. En son dedim ki şat bir lülede az bir dolumla. Çünkü az bir dolumla bu şekilde performans verebilecek bir tütün bir tane tek var.
Evet.
O da Beto.
Beethoven.
Çok az bir dolum, çok yüksek bir performans.
Evet. Isıya dayanıklı bir de.
Isıya dayanıklı aynen. Şimdi bu ayrı bir şey. Tangers'ı katmıyorum. Tangers yok artık. O bizim istediğimiz Tangers yok.
Eski performansında değil, evet.
Yani adam mesela şey diyor ya kıyaslama yapmayı sevmiyorsun ama keşke söyle diyor. Al işte sana 1000 tane kıyaslama yaptım şu anda.
Bütün tütünleri söyledik.
Hakikaten hepsini söyledim. Zaten bu arada dikkat ederseniz kendi segmentinde Cigar Leaf üzerine konuşuyorum ben. Hani sana burada Spectrum'u söylemiyorum, Master'ı söylemiyorum, Dark Side'ı söylemiyorum.
Evet. Master'ı söylemiyorsun.
Atıyorum ya bu arada zibilyon tane tütün sayarım ama bazen diyorum ya siz bilmezsiniz yani.
Ya Satyr şöyle bir durum var. Satyr'de bence Cigar Leaf tütün kategorisinde en iyi fiyat performans ürünü. Fiyat performanstan bahsediyorum.
Ya fiyat performans demeyeceğim ben. Şunu söyleyeceğim. Verdiğin paranın hakkını fazlasıyla alıyorsun.
Ya dedim ya işte o fiyat performans verdiğim paraya göre çok düşük değil ama diğer cigar liflere göre.
Yani fiyatı çok düşük değil yine. Ve şöyle bir şey oldu Zeynel. Bakın ben bunu Satyr videosunu bekliyordum. Birine söyleyip patlayacaktım çünkü. Abi Türkiye'de Satyr pek kullanılmıyordu hatırlıyorsun.
Evet.
İşte ben Satyr'in belli aromalarını işte pea fruit falan diyordum.
Özellikle şunu belirteyim. Sözünü bölüyorum. Hadi biraz bu videoda seni de övmüş olalım.
Estağfurullah.
Evet, pastane tatlarını çok deniyorduk Satyr'de. Ben de dahil.
Meyvelerinden uzaktık.
Evet. Ben de çok Satyr'in meyve aromalarını denemiyordum. Ha, denemiş olduklarım vardı.
Sen ver de o arada anlat. Sen olmuyor.
Denemiş olduklarım vardı.
Ayıp. Evet.
Ama genellikle pastane tatlar, işte baş tatlar sayabiliriz. İşte Guns N' Waffle, Brownie.
Aynen.
Bunlar çok deneniyordu, kullanılıyordu ama meyve, evet, senin denemelerin de bize tavsiyelerin de daha fazla arttı. Türkiye'de de öyle görüyorum yani nargile içicileri.
Ha ben bunu şey için söylemeyeceğim. Kendi üzerime söylemeyeceğim. Lakin baktım fiyat bandı da uçmaya başladı. Abi talep gördükçe fiyat bandı da uçuyor.
Ha, fiyatlar,
Bu şey için demiyorum.
son fiyatlardan haberim yok benim.
Yani ucuza falan da satıyorlar birazcık. Olan da var ama ucuz dediğin olay bile atıyorum mesela ilk ben bunu ilk aldığımda ne kadar aldım? Sen Satyr ilk aldığında ne kadar aldın? Ben hiç unutmam fiyatını çünkü.
İlk aldım. Eskilerden mi bahsediyorsun?
Ha ben Satyr ilk 4 sene önce deneyimledim.
Ben daha fazla ya, daha çok önceden Gansel Waffle.
Var var, eskiden beri var. Ben 4 yıl önce deneyimledim.
Ha. Yani benim herhalde Veysel yanılmıyorsam 150-200 lira bandındaydı.
O kadar eskiden, o kadar değil. Sen yeni tarih hatırlıyorsun. Abi ben 70 liraya mı 80 liraya mı ne aldım ya?
Ya şöyle Mustev'le arasında
Ben unutmam çünkü ya Spectrum'u 60 liraya aldım. Yok pardon, Spectrum'u hayır, Spectrum'u da 80 aldım, bunu da 80 aldım.
Spectrum daha pahalıydı. Olabilir.
Aynı zamanda aldım çünkü ben.
Mastev bir tık daha ucuzdu. 60 lira falandı Mastev. İşte Satyr ve Spectrum bir tık daha pahalı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Master'ın Pinkman'i girdiği zaman fiyat çok fazla yükseldi biliyor musun?
Olabilir, evet.
120 liralar bandında satılmaya başladı.
Ama ben 60 liraya falan
Ya bu arada biz çok eski tarih olduğu için fiyat veriyoruz ha. Ben fiyat miyat da vermiyorum normal.
<laughs> şu an için tütünlerin fiyatlarından bilgimiz yok yani, haberimiz yok ne kadar olduğundan. Bilmiyorum şu an son zamanlarda ne fiyatı ama bu piyasada herhalde <laughs>
Abi bir anda herkes satırcı oldu ya.
Satyr ürünleri güzel, çok kullanılıyor ama bilemiyorum. Yani çok fazla fırsatçılığa da çevirmemek lazım bu durumu ya.
Ya çok fazla oluyor. Yani mesela şey diyen oldu, sana söyledim yani. Abi senin videolarını izliyorum, ona göre getiriyorum.
<laughs>
Yani onu da yapanlar var. Olabiliyor bu arada. Yani yapsın yapsın, beni alakadar eden bir şey değil bu.
Getirsinler. Getirsinler, getirmeleri güzel ama oradan bir şey yapılmasın yani. Bir rant sağlanmasın atıyorum. Fiyatı 500 lirayken 800 liraya çıkmasın yani.
Yani o da var. Zeynel'cim, tütün hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Tütün şöyle başlayalım o zaman. Tütün aromatik olarak zaten bize vaat ettiği şey böyle bir karışım tütün değil. Onu belirtelim. Bir mix değil.
Sek bir aslında aroma bu.
Sek. Evet, sek bir aroma. İsmi biraz farklı <laughs> olabilir ama böyle sanki bir karışım
Aynen yani Satyr'in özelliği bu bu arada yani. Direkt olarak sana ismini pek fazla vermiyor. Tabii var ismini olarak.
var.
Yani mesela Black Currant var.
Evet. Ama genelde bu tür aromalarda farklı isimleri kullanıyor ama tek aroma vaat ediyor.
Hı hı.
O da şeftali aroması.
İlgi çekiyor bu arada.
Evet. O da şeftali aroması. Buram buram şeftali geliyor.
Şeftali geliyor da bu şeftalini nasıl bir şeftali?
Nasıl?
Yani bak bu önemli olan. Şimdi biz burada tat yorumculuğu yapıyoruz.
Evet, yapalım.
Yani onun için senden bekliyorum. Ben zaten ben de söyleyeyim. İlk başta ben söyleyeyim.
Herkes de söyler bunu zaten. Kokladığı <laughs> zaman şeftali kokusu mu geldi?
Ayrıca kokladığın zaman şeftali de bak şimdi. Satyr'in çoğu tütününde kokladığın zamanla tatta birebir aynılık var ama bazı tütünlerinde değişim de var.
Tamam. Bunu da şöyle belirtelim o zaman detayına gireceksek. Tatlı, sulu bir şeftali tadı geliyor. Şeftali ve nektari karışımında bir tat geliyor.
Heh, bu daha güzel oldu.
Evet, o şekilde bir direkt şeftali tadı almıyorsun. Hatta hafif, onu da belirtsem mi bilmiyorum şimdi.
Belirt belirt ya, bir şey varsa söyle. Bunun şeyi yok. Ben kanalımda her konuda açık olmayı seviyorum. Yani insanlara açık söylemeyi severim.
Evet. Tatlı sulu nektari ve şeftali karışımı hatta biraz naklayı da andırıyor bana. Naklanın o aromasını andırıyor ama onun tatlı hali, tatlı versiyonu. Acımsı hali değil de, ekşi acı hali değil de tatlı sulu şeftali. Böyle Bir sakız markası var. Böyle şeftalili aroması var sakızın. <laughs> Ona benziyor tadı.
First'ün falan bunlar.
Aynen First. <laughs> Ona benziyor. Sulu şeftali nektarı karışımında bir aroma olmuş. Zaten ürün cigar bir ürün. Böyle çok hafif bir tütün değil. Ama tabii biz son zamanlarda çok böyle cigar üst seviyelerde ürünler denediğimiz için.
Şimdi bana hemen meyveli istiyorlardı. Meyveliyi de getirdik işte yani.
<laughs> Güzel güzel yaza git, yani şöyle belirteyim, en son yaz aylarına girmemizle beraber herhalde birazdan meyve aromalarının rağbeti artacak.
Bu arada
Bu da evet, meyve deneriz.
bize meyve deneyeceğiz zaten yani.
Güzel, ben de seviyorum yani, stokladığım meyveler de var. Kışın pek fazla kullanmıyorum ama yazın kullanacağım. Bununla beraber güzel bir meyve aroması olur. Zaten biliyorsun ben şeftali seviyorum. Karışımlarıma da kullanıyorum. Kullanmış olduğum diğer marka şeftaliler de var. Bu da fena değil. Güzel. Güzel bir ürün. <laughs> Ya buyur.
Yorum yapmama izin var mı? Teşekkürler.
<laughs>
Bu sefer de Zeynel normalde pek konuşmuyor. Ağır konuşuyor.
Ama ben
Bu sefer onun kalemine böyle biraz şeftali de onun kalemlerinden bir tanesi. Benim de kalemimdir de senin kalemlerinden bir tanesi. Bak şey diyor bana.
<laughs> nargileyi verdi.
Nargileyi ver de öyle konuş. Ama ben çekecektim yani.
<laughs> Ben sana anlatırım sen. Nasıl kokusunu <laughs> dinlersin.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle tütünü açıp kokladığımız zaman çok tatlı bir koku geliyor. Yani kokuda tatlı bir şeftali kokusu alıyorum. Ama içtiğim zaman şunu anladım ben. Yarı tatlı. Yarı tatlıdan da kastım şu.
Aynen.
Zeynep'in de belirttiği gibi burada onun için dedim hani çok doğru bir yorum oldu bu. Nektarinle şeftalinin birleşimi olmuş bu. Aslına bakarsanız hakikaten içinde hem şeftali var hem nektarin var. Yani nektarinin vermiş olduğu hafif ekşimsi bir damakta bir burukluk da var, tamam mı?
Buruk bir tat.
Ama tatlı şeftalinin verdiği de bir tat var. Bence şeftali olarak başarılı olmuş. Yani şu an gördüğüm kadarıyla.
Başarılı, evet.
Zaten duman olarak falan baktığımız zaman da ya Satyr duman olarak da güzel bir ürün sağlıyor bize.
Evet.
Videoyu buradan sonra da kapatmayın yani. Daha bunun ilerleyen safhaları var. Daha ne oldu ne bittiye geleceğiz biz.
Aynen, detaylandırma falan.
Yani hemen böyle şey yapmayın. Ya adam söyledi zaten, bitti yeter. Alırız ya da almayız'a gelmeyin. Dediğim gibi size baktığın zaman tadı benim çok çok hoşuma gitti şu an için. Damağımda kalan bir ekşilik var. Tamam mı? İçtiğim zaman da ağzımda kalan hem ekşi hem tatlı bir aroma var. Bu benim hoşuma gitti. Bayağı bir hoşuma gitti. Tabii biz bunu birazcık daha uzun içim yapacağız şimdi. Ondan sonra da geleceğiz.
Hatta şöyle yapalım. Videonun diğer kısmında izlemeleri için. Diğer şeftali, diğer markalarla şeftali aromalarını kıyaslayabiliriz. Yani sıralama yapabiliriz.
Hadi ben normalde kıyas yapmıyorum ama ya sıralama yapma da çok hoşuma gitmiyor.
Sıralama yaparız.
Ben burada sadece bu tat üzerine konuşuyorum normalde. Ama bu sefer bir ufak bir yapabiliriz.
Yapılabilir.
Yani şöyle bir şey yaparım. Benim için <clears throat> mesela atıyorum şey diyebilirim yani Kraken'in Fig Peach'ini bir izleyin.
Denemiş olduğum videolardan işte o ürünler. Daha önce. Evet.
Hani o daha farklı bir şeftali.
Evet. Evet.
Nakla şeftali var videom. Onu da izlersin.
Evet. Master çektin değil mi?
Master çekme. Onu da çekelim.
Onu da deneyin.
Onu da çekeriz. Hadi birazdan tekrar görüşmek üzere diyorum. Ortalama 45-50 dakikadır nargilemizi içmekteyiz. Şu an Zeynel Bey nargileyi içiyor. Ben ise bekliyorum. Bu arada yani 45-50 dakika içinde ciddi anlamda içtik. Bir o içti, bir ben içtim, bir o içti, bir ben içtim. Zeynel, ilk başta şeyi soracağım sana. Tattaki kayıp nedir? Yani 50 dakika bir sürede tattaki kayıp ne şu an senin için?
Yani evet.
Video çekimimizle beraber bir saat diyeceğiz buna yani. Bir saat içinde neler hissettin?
Ya şöyle aromada bir kayıp yok öyle.
Hı hı.
Ama tabii o lezzette bir kayıp oluyor ister istemez. Bir saat.
Aromada ufak da olsa bir düşme var.
Tabii tabii düşme.
Ama ne kadar düşme var? Yani normal mi?
Normal. Yani nargile
Bana çok düşme gelmedi. Çünkü yani şöyle düşme gelmedi. Tat nuanslarında bir farklılıklar fazla yok.
değişme yok.
Ama ufak bir farklılık var. Onu hissettim. Yani ben o ekşiliği birazcık daha yoğun hissettim ya.
O oluyor evet.
Yani tatlılık sanki bir tık daha düştü. Ekşilik birazcık daha ön plana geldi. Bu da yani tütün gerçekten çok kaliteli bir tütün yani.
Kaliteli evet.
Bakın ben size söylediğim gibi şu an akma oldu. Suyun rengi sarardı, hatta turunculaşmaya başladı. Çünkü satir akacak. Yani satirin akmasını durdurmak için şerbetlik kullanmanız lazım. Onun haricinde satir lotus içimde bu şekilde akacak abi. Yani bunda kaçarımız yok.
Evet.
Ki normalde benim storylerimi, hani Instagram storylerimi, ayrıyeten YouTube yayınlarımı takip edenler varsa defalarca defalarca kanıt yaptım. Zerre kadar akma olmadan nargile içebilirim. Onda sıkıntı yok. Satyr'de bu akmayı ben istiyorum. Çünkü satir hem ısıyı seven bir tütün hem de baktığımız zaman aktığı zaman da aromada bir kayıp yapmıyor.
Evet.
Yani bir saatlik bir içimde bile hala tam performans alabiliyoruz ki közlerle hiç oynamadık.
Evet.
Yani bu da çok önemli bir şey. Bu kadar hiçbir şekilde dokunmadan uzun bir performans alabildiğin tütün pek kolay değil ve delikli bir lülede içiyorsun.
Evet.
Şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle de videonun ilk yarısından sonra biz kapattığımız zaman tütünde bir ağırlaşma oldu.
Evet.
Yani şöyle ağırlaşma oldu. Bu tütünü ilk içenlerin bazı benden önce içen insanlarla da muhabbetini yaptım. Tütünü açıkçası ben biraz geç şey yaptım, hani elde ettim. Yani elime geç geçti. Şunu söyleyeceğim size. İçenlerin bazılarının daha hafif, çok daha hafif bir tat olduğunu, işte şunlar falan geçiyor, işte satirde tütün ağırlıkları değişmiş, şu değişmiş. Bakın satirlerin eskiden aldığımız zaman şöyle ağırlıkları değişti. Satirde ilk aldığımız zaman tütün acılığı daha fazla geliyordu. Tütün tadı daha fazla geliyordu.
Tütün tadı,
Şimdi ise aroma daha fazla geliyor ama bu hafiflediğinin çok manasını taşımıyor.
aroma taşımıyor evet.
Yani tamam, tütünde tütün yapısal olarak artık ne yaptılarsa birazcık daha hafiflemiş olabilir. Ama aslına bakarsanız aromasal ağırlık da hala gayet yoğun bir şekilde kendini tutuyor.
Var. İlk çekişte fark edeceksin. O şeftalinin tatlı tadı biraz daha kayboldu.
Ya kayboldu ama hala geliyor. Yani kayboldu kelimesi yok olmadı.
Geliyor. Aroma kaybolmuyor. Evet.
Hala geliyor ama ekşilik, aslında ekşilik şundan dolayı da bize daha yoğun geliyor Zeynel.
Tatlılığından
Belki şu anda bu nargile içmemiş biri gelip yanımıza içse tatlılığı daha fazla alır.
daha farklı olabilir.
Çünkü bizim, ben sabahtandır sana söylüyorum, ağzımda ciddi bir ekşilik kaldı.
Damak tadımız mı alıştı?
Muhtemelen şey gibi düşün, hani sitrus dediğimiz bizim narenciye aromalarını içtiğimiz zaman, ki bu narenciye olarak yok içinde.
Genellikle evet.
Ekşilikten kastım narenciye söylüyorum. Atıyorum mesela limon ekşiliği. Limon kabuğunu genelde kullanıyorlar ya.
Evet.
Özellikle nargilede limon kabuğu olur. Limonun kendisinden ise kabuğunun tadı veriliyor. Abi o tat damağa bir yapışmaya başladı mı öbür tatlar alınmamaya başlıyor. Ice gibi düşünün bunu. Yani öbür tatları daha azalmaya başlıyorsun. Çünkü ağızdaki reseptörler birazcık daha ekşiliği ön plana alıyor tatlılıktan çok. Ya tatlılık çok baskın olacak, ekşilik çok az olacak. Bu sefer de ekşiliği hiç almamaya başlarsın. Ya da bu şekilde oldu mu dediğim gibi ekşilik şu an ağzımıza yer edindiği için biz şeyi daha fazla alıyoruz. Ekşiliği daha fazla alıyoruz. Aslında bence tatlılık var hala.
Genelde yani deneyimlerime göre genelde meyveli tatlarda bu tür kayıplar olabiliyor. Çünkü uzun süreli içimlerde meyve tadı ilk başlangıçla son bitiş noktasında aynı olmayabiliyor. Belki bizim damak tadımızla alakalı olmuş olabilir, senin de belirtmiş olduğun gibi.
Aynen öyle. Zeynel, sen bana başta şeyi söylemiştin. Hani daha doğrusu videonun az önceki kısmının sonunda söylemiştin.
Evet.
Kıyas olayını söylemiştin. Normalde biliyorsun ben kıyas yapmıyorum.
İyi yapmıyorsun.
Bu sefer bir şeyi yapalım. Çünkü niye?
Evet.
Bizim birden fazla şeftali videomuz var.
Videomuz var.
Onun için mesela ben şeftalilerde çektiğim bir tane de çekmediğim. O da çekmediğim sadece Mastiff Sweet Peach'tir.
<laughs> Ama denediğimiz.
Tabii ki canım. Mastiff'in Sweet Peach'ini içtim. Bayağı bir içtim ama videosunu çekmedim.
Evet.
Belki çekeriz o kanalda. Yani her şey gelir.
Çekebiliriz, evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mastiff'in Sweet Peach'i buna göre çok daha tatlı bir aroma. Katılıyor musun?
Evet.
Ama Mastiff'in Sweet Peach'inde de hafif de olsa, Mastiff aromaların hepsinde hafif de olsa bir kimyasallık var. Yani kimyasallık bu arada aroma bozmuyor. Aromasının kendisi öyle. Yani Mastiff'in cookie'sini de içsen kendine has bir kimyası, aroma tadında dediğim yapay aroma.
Kendine has bir aroma tadı. Evet.
Kimyasal demeyeyim. Yapay aroma. Yani yapaylık hissettiriliyor.
Tadı geliyor.
Satyr ise bu konuda hiçbir şekilde yapaylık hissettirmiyor.
Evet.
İlk başta bunu söyleyeceğim. Geldik şimdi Kraken'in Fig Peach aromasına. Fig Peach dediğimiz incir şeftalisi bu arada. İncir şeftalisi aroması buna göre çok daha tatlı, çok daha aromatik. İkisini kıyas edersem bu arkadaş nasıl diyeyim size daha ekşi olduğu için daha farklı nuanslar taşıyor. Bana göre ikisi de çok çok lezzetliydi.
Tabii tabii.
İçtiğim en güzel şeftalilerin aralarına girdiler yani. Şu an bu da girdi bu arada.
Evet.
Onun haricinde nakla şeftaliyi söyleyeceğim. Şimdi nakla şeftali bunlardan çok daha farklı. Niye? Nakla şeftali daha nektarin tadındadır. Nakla şeftali, hatta eski nakla şeftalileri içenler var muhakkak şu an videomu izleyenler arasında. Kendileri de zaten muhakkak bunları da söyler. Abicim eskiden esansa benzerdi artık. Yani o nektarin değil artık böyle bildiğin esans içiyormuşuz gibi.
<laughs>
Ağzım yüzüm gözüm böyle aromayla kayboluyordu.
Uyuştururdu.
Dilimde böyle bir hafif bir şeyin Erdoğancım, bıyıklı naklacı Erdoğancım'a da burada selam olsun. O derdi ya pütürlenme oluyor diye. Yani dilimde hafif bir şeylik hissi, artık uyuşma gibi bir o esans tadından kaynaklı bir şey hissediyordum.
Evet. Evet evet. Aroması.
Aromadan dolayı bir şeyler hissediyordum. Ha, bana göre baktığımız zaman cigar sınıfı olarak Kraken ve bu Satyr'in Queen of Persia aroması çok başarılı.
Evet.
Yani cidden çok başarılı. Yani ben kesinlikle çok beğendim.
Abicim ısıyı yedikçe sıkıntı yapmayan kaç tane tütün var ya?
Evet, ısıyı güzel emiyor. Daha güzel reaksiyona giriyor. Yanmıyor daha doğrusu. Daha açık söylemek gerekirse tütün yan.
Ama yanmıyor, bak yanmıyor olayında setup çok önemli.
Setup'ımız var. <laughs> Evet.
Yani şimdi tütünün dolumu, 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 ısı yönetimi, kömürü, abi bunların üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Dolum her şeyi değiştirir. Isı yönetimi, lüle tercihin, yani lüle tercihin bile bazen absorbe edilebilir.
Lüle.
O da şöyle bir şey absorbe edilebilir diyorum.
Aynı klasmandaki lüleler ama.
Yani mesela tutarsın delikli bir lülede daha hafif tütün de içebilirsin, daha ağır tütün de içebilirsin. Bu tamamen senin tercihin olabilir ama ısı yönetimi o anki dolum yöntemlerin ona göre olmak zorunda. Son zamanlarda çok fazla şey yorumu geliyor bana. Abi işte hani zaten bu arada bakın her videomda altını çizerek söyleyeceğim. Nargilemden duman neden az çıkıyor gibi bir soruyla gelmeyin bana. Yani bu size bu kadar anlatımım boşuna değil. Nargileden neden dumanın az çıkıyor? Kesinlikle senin yaptığın şeylerden dolayı, tütün kalitenden dolayı. Yani ismi cismi belirsiz diyeceğim de her kömürün ismi cismi var ama kömür performansı inanılmaz da şey yapıyor. Nargilenin can damarlarını size söylüyorum. Tütün, kömür, lüle ve ısı yönetimi. Bu dört. Isı yönetimini tütünü tanıyarak kullanman lazım. Kömürü kaliteli kullanmak zorundasın. Marka vermeyeceğim. Git kendi markanı. Yani benim ne kullandığım da ortada. Her seferinde söylüyorduk zaten onu. Son zamanlarda anlaşmamız bittiği için ama yine aynı kömürü kullanıyorum.
<laughs>
Benim için değişen bir şey olmadı. Yani dediğim gibi size her şey ortada. Ben Satyr'i Lotus'ta içiyorum. Bonç'u Lotus'ta içmiyorum.
Evet.
Var bir sebebi yani bunun. Zeynep'ciğim bu arada kusura bakma seni rahatsız edeceğim de maşayı verir misin? Bir kömür daha içeriye alalım. Çünkü şu anda birazcık ısı istemeye başladı. Bize ısı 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 diye bağırıyor yani. Evet, kömürün bir tanesini daha içine attım. Valla duruma göre belki ikinciyi de alacağım da bence çok gerek kalacağını zannetmiyorum. Yaptım.
<laughs>
Aslında <laughs> en büyük hatalardan bir tanesi de benim yaptığım bir hataydı. Kendi hatamı da söyleyeyim burada. Kömürü dikkat ederseniz ya da o an görebildiniz mi bilmiyorum. Direkt olarak içine attım. Yani normalde abi sirkelediğin zaman şimdi kömür artık küçüldü ya, hafif de olsa bir bildiğin kıvılcım tarzında bir şey atabiliyor.
Sirkeleyip mi atman gerekiyor? Atabiliyor.
Yani küçük parça işte ben attığım anda o kopup içine düşebiliyor tak diye.
Attığımda. Evet.
Ve onu yaşattırdı bana. Özellikle neyde yaşıyorum ben bunu biliyor musun? Tütün daha çok kuruduğu zaman abi Master ve Spectrum'da, Dark Side'da bu üç tütünde çok fazla yaşıyorum ben bunu.
Nasıl yaşarız? Evet.
Lotus'ta içtiğim zaman içine tık düştüğü anda diyorum ki aa zaten o zaman onlar direkt çöp oluyorlar. Bu ben biliyorum ki tütün sağlam bir tütün olduğu için şu an kendini hemen toparlamaya aldı. Ama öbürleri almıyor.
Bu arada ısıyı verip dumanı almaya çalışıyorum. Daha bir herhalde ısıyı daha da istiyor bu.
<laughs>
Bu sefer ayağa kalkacağım bunu. Şu an daha dikkatli bir şekilde bir kömürü daha içine bıraktım Lotus'un. Yani şu anda 3 kömürüm vardı. 3'ü de içinde. Bir saati geçtik. Lotus'ta içim yaptığım zaman bunu bu şekilde uyguluyorum. Abi yok ya, şey gidiyor. Yani o duman zorlasam da gelmiyor şu anda. Anladığım kadarıyla tütün artık bana yeter demeye başladı.
Evet.
Zaten biz ortalama 1 saat 20 dakikadır nargile içiyoruz.
Bir saat.
Bir tık daha yüksek bir dolum yaparak bunu daha uzatabilirdim.
Aynen. Onu diyecektim.
Ama Satyr bana 1 saat 20 dakikada hala aynı tadı veriyorsa gerçekten kafidir. Yani daha da içerim ben bunu.
Evet.
Daha az dumanlı içerim bu arada. Ama şu anlık kafidir yani. Puanlamaya geçeceğim.
Geçerim, evet. Puanlamaya geçerim.
Tamam. Şimdi şurada bir puanlama cetvelimizi açıyoruz. Satyr'in ilk başta aroması olarak ben buna puan verdiğim zaman gerçekten bana göre çok güzel çalışılmış lezzetli bir şeftali aroması içtiğimi söyleyebilirim. Lakin o tatlılığı birazcık daha fazla ben de istedim. Ha olsaydı nasıl olurdu bilemiyorum. Şundan dolayı bilemiyorum. Belki boğaz tutması daha fazla olabilirdi. Belki daha farklı reaksiyonlar yaşayabilirdim ama baktığımız zaman Zeynel kaç puan verirsin?
Ben 7 puan veriyorum.
Valla benim de aklımda ya 7 vardı ya 8 vardı. Ben de 7 veriyorum hadi. Yani 8'i de zorlar benim gözümde ama 7 daha kafidir. Bu arada 7 cigarlı sınıfında bakıyoruz.
7. Cigarlı. Evet.
Gayet iyidir. Ağırlık olarak baktığımız zaman da belli anlarda ağırlaşsa da tütünün aromasal olarak ağırlık verdiğini, kendi ağırlığının daha düşük olduğunu söyleyebilirim.
Aynen.
Bir cigarlı sınıfı olarak baktığım zaman buna da 6 vermek istiyorum. İyi midir?
6 ideal, evet. Ben de 6 geçiyorum.
Güzel. Dumana geldiğimiz zaman aslına bakarsanız dumana ana performanstaki dumanını vereceğim. Yine de size birkaç kere çekim yapıp gösterebilirim. Bence şu an duman bayağı az. Dumanı kaç çıktı biliyor musun? Bence dumanı Cigarlif'e göre 7 idi.
Ben de 6 düşünüyordum zaten. Ben de çok yüksek düşünmüyordum. Duman performansı
Duman performansı Cigarlif'e göre bayağı iyi ama yani. Hani 8-9 zaten çok Cigar'da zor bir şey yani.
yok.
Cigar'da bunu alamazsın kolay kolay.
Evet.
Abi kokuya geldiğimiz zaman bence içeride çok güzel bir şeftali kokusu bıraktı.
Koku, evet.
Ben kokuya 8 vereceğim yani.
Aynen. En yüksek puanı hak eden zaten koku.
Yani lezzetli bir koku var içeride ve cezbedici bir koku var. Yani baktığım zaman burada çok kaliteli, keyifli bir içim sağladım. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Karışımlarımda da çok keyifli içeceğimi düşünüyorum.
Kullanabiliriz, evet.
Hatta ben bunu neyde karıştırıyorum? Bazen mix söylüyorsunuz ya, ilk aklıma gelen şey abi nakla şeftaliyle karıştırırım.
<laughs>
Bende çok kaliteli bir nakla şeftali var. Nereden buluruz diye söylemeyin. Çünkü o nakla şeftali de uzun süredir benim elimde var olan bir nakla şeftali. Ortalama zamanda biraz stok çekmiştim de hala aynı stoğu kullanıyorum. Üzerinden de bir iki yıl falan geçti ama hala aynı stok.
Ben de aynı şekilde mikserim.
Ki mixliyorum zaten.
Sen de bu yok, önce al da ondan sonra konuş.
<laughs> Diğer şeftalilerle mixliyorum.
Zeynep'ciğim, katacağım bir şey var mı?
Teşekkür ederim beni videoya çağırdığın için. Umarım güzel bir video geçmiştir.
Valla umarım beğenmişsinizdir.
Bilgilendirici. Evet.
Gerçekten bizim için de güzel bir deneyim oldu. Bu tarz meyveli tütünleri içmeyi seviyorum ama ben bir tütünden memnun kaldığım zaman gerçekten keyif alıyorum.
Keyif alıyoruz. Video da daha eğlenceli geçiyor zaten böyle.
Benim için çok daha eğlenceli.
Sevdiğimiz ürünler olunca ya da damak tadımıza hitap eden ürünler olunca daha daha keyifli oluyoruz.
Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediniz. Hala abone değilsiniz. Lütfen abone olun. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hadi eyvallah.